Evet, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay 28-29 Haziran tarihlerini kapsayacak Özbekistan gezisinde resmi temaslarda bulunuyor. Detayları alacağız. TRT Taşkent muhabiri Şahruh Bek Alimov karşımızda. Evet Şahruh Bek, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Başbakan Yardımcısı Özbekistan Başbakan Yardımcısı Umurzakov'la görüştü. Türk iş insanlarıyla bir araya geldi. Nedir programın ayrıntıları?
Evet Coşkun Bey, Özbekistan Taşkent Uluslararası Havalimanı'nda dün akşam Türkiye'den gelen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve heyetinin uçağı indi ve Taşkent'te Özbekistan Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Yatırım ve Dış Ticaret Bakanı Serdar Umurzakov tarafından karşılandı. Ve esas görüşmeler bugün başladı. Sabah itibarıyla Karma Ekonomik Konseyi toplantısı gerçekleştirildi ve toplantıda Serdar Umurzakov, Özbekistan'da yabancı yatırımcılara, özellikle Türk iş adamlarının yatırımlarına yapılan imkanlar ve sağlanan imkanlar, avantajlar hakkında bahsetti ve şunu da belirtti. Fuat Oktay'ı kendime ustadım olarak biliyorum ve bu konuda her konuda istişare etmeyi tercih ederim cümlelerini kullandı. Aynı şekilde Fuat Oktay da Serdar Umurzakov'la bir telefon kadar yakınız ve her konuda açık ve yakın bir ilişkiye sahibiz ve bu konuda istişarelerimiz devam ediyor. Yakın günler, yakın sürede belirlediğimiz 5 milyar dolar ciro hedefimize ulaşacağız ve ondan sonraki hedefimiz 10 milyar dolar olarak hedefimizi üzerinden yürüyeceğiz dedi. Ve bu toplantıda, Karma Ekonomik Konseyi toplantısında Özbekistan'da yatırım yapan yabancı şirketler, Türk şirketlerinin temsilcileri katıldı ve Özbekistan tarafından da ilgili devlet kurumlarının temsilcileri katıldı ve Özbekistan'daki yatırım imkanları, Türk iş adamlarına sağlanan imkanlar hakkında konuşuldu ve mevcut sorunlar varsa bunları da dile getiririz diye Fuat Oktay cümlesini kullandı. Ve dediğimiz gibi şu anda Özbekistan ve Türkiye arasındaki ticaret cirosu 5 milyar dolar hedefi üzerinden yürülüyor ve bu hedefe en yakın sürede ulaşmak üzere bu toplantıda da birçok konular ele alındı. Özellikle şu belirtildi, Özbekistan'da yabancı şirketlerin sayısı artıyor ve Türk şirketleri son 5 ayda, yani yılbaşından bu yana en çok şirket açan ülke Türkiye olduğunu birkaç defa belirttiler taraflar. Ve şunu da söylemek gerekiyor, Sabah görüşmelerden sonra Türk-Özbekistan İş Adamları Forumu gerçekleştirildi ve bu forum geniş bir kitleyle gerçekleştirildi ve bu forumda dediğimiz gibi Özbekistan'daki yatırım imkanları, Türk iş adamlarına sağlanan imkanlar bir kez daha ele alındı. Serdar Umurzakov konuşmasında Türk iş adamlarının enerji, tarım, madencilik gibi alanlarda da daha çok projelerini gerçekleştirmesini diledi ve bu konuda her türlü desteğe hazırız cümlesini kullandı. Arada Serdar Umurzakov Türkiye Türkçesinde de konuşma yaptı ve doğrudan Türk iş adamlarına hitap etti. Şu anda iki ülke arasındaki işbirliğini güçlendirmeye yönelik B2B yani birebir görüşmelere devam ediyor. İş adamları yapılabilecek mevcut projeleri tartışıyorlar ve bu konuda işbirliğini sağlamak üzere istişarede bulunuyorlar. Birazdan basın toplantısı verecekler Fuat Oktay ve Serdar Umurzakov ve ondan sonra bugün Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in de kabulü programda var ama saatleri belli değil ama bu programda Cumhurbaşkanı ile görüşmede var ve iki günlük ziyaret kapsamında yarın Buhara ve Semerkant şehirlerine geziler gerçekleştirilecek ve biz de TRT olarak takipte devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Şahrıbek Alimov, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Özbekistan gündeminin notlarını aldık.